Netanyahu'ya, Biden'a ya da herhangi bir İslam düşmanına yaşarken lanet okumak caiz midir? Kardeşlerim, bununla alakalı ulemamız şunu söylüyorlar. Bir topluluğa lanallahu liyahud diye beddua edilir. Topluluğa lanet okunur. Ama fert olarak eğer birisi kafir yaşıyorsa ona lanet olmaz diyorlar. Topluluğa nasıl olur? Hazreti Nuh Aleyhisselam Rabbi la teder alel ardı minel kafirine deyyara. Bir tane bunlardan bırakma ya Rabbi diyor. Hepsini yok et. Öyle bedduası var. Hazreti Musa Aleyhisselam Rabbena tmis ala emvalihim veşdud ala kulubihim. Onların yüreklerine darlık ver, ekonomilerini çökert diye beddua ediyor. Şimdi peki biz Yahudi'ye, Amerika'ya devlet olarak beddua ederiz. Ama fert olarak bunlara edelim mi? Şimdi ulemamız efendim yaşayan bir kafire edilmez diyorlar. Ama doğru öyledir. Fakat bunlar sıradan bir kafir değil. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn hatemallahu alâ kulûbihim. Allah onların kalbini nasıl mühürledi? Yani inzar etsen etmesen fark etmez, öyle adamlar var. Markalı, müseccel kafir. Netanyahu dediğin müseccel bir Allah düşmanı. Biden müseccel bir Allah düşmanı. Yani bu adamın şu ana kadar yapmış olduğu zulme baktığınız zaman, Perşembesi çarşambasından belli bu adamlar. Hani sıradan bir kafir olsa o zaman hidayetleri için dua ederdik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı gibi. Ama bu adamların yani amelleri bizi gösteriyor ki ahir ömürlerine de yanaştılar. Bunların hidayeti olmaz. Nasıl kafir ölünce ona lanet okumak caiz, artık geriye dönüş yok. Dolayısıyla bunlara da lanet caizdir. Netanyahu'ya dün akşam Şifa Hastanesi'ne girdiler. Oradaki yaralı kadınları önce tecavüz ettiler, sonra öldürdüler. Bu adamlara Allah lanet etsin, melekler lanet etsin, bütün varlıklar lanet etsin. Cenab-ı Hak ellerimizle o kadınların intikamını almaya bizleri muktedir eylesin. Evet, normal bir gavura lanet etmiyoruz yaşarken. Ama bu müseccel gavurdur. Gavurluğun ideoludur bu adamlar. Bunlar Kur'an hakimden anladığımız, bunlar istisna olur kardeşim.
Hazreti Nuh Aleyhisselam da Rabbi la teder alel ardı minel kafirine deyyar. Bir tane bırakma diyor. Yani bir anlamda hepsini ferden ferda bunun içine alıyor. Biz de bu gavurların elebaşılarını bu zaviyeden bunun içine alabiliriz kardeşler.